İşte mükemmel bir güç mumu bölgesi dönüş formasyonu oluşuyor. Güçlü bir düşüş mumunun alt Bollinger bandının altına indiğini açıkça görebilirsiniz. Mum gövdesi büyük, alt fitil kısa. Tam olarak güç mumu dediğimiz şey. Bu mum bandın tamamen dışında kapandığında aşırı genişlemeyi teyit etti. İşte bu noktada fiyatın bu tükenme bölgesinden geri çekilmesini bekleyerek bir alım dönüşüne hazırlanırız. Yani bir sonraki mum açılır açılmaz, kurulumun kurallarına tam olarak uyularak bir alım işlemi yapıldı. Şimdi sırada ne olacağını izleyin. Mumun açılışından itibaren fiyat tereddüt etmeye başlıyor. Satıcılar kontrolü kaybediyor. Yeni mum yukarı doğru itmeye başlayarak küçük güç belirtileri gösteriyor. Yarı yolda mum yeşile dönüyor ve daha uzun bir alt fitil oluşturuyor. Bu dip bölgeden net bir red. Bu hareket alıcıların artık devreye girdiğini ve beklediğimiz momentum değişimini yarattığını gösteriyor. Mumun yavaş yavaş bir önceki kapanışın üzerine çıktığını fark edeceksiniz. Bu, dönüş kurulumumuzun işe yaradığına dair güçlü bir sinyal. Ve işte oldu, işlem kârla kapandı. Fiyat tam olarak beklendiği gibi geri çekildi ve alt Bollinger bandından güçlü bir yükseliş mumuyla sekti. Dönüş girişimiz mükemmel bir şekilde çalıştı.